Ve on dört ve on beş Ocak'ta onun açılışını yapacağız.
Microsoft Defender çevrim dışı, çevrim dışı taraması.
Ee, böyle birilerine bir şeyler öğretmek hoşuma gidiyor. Seviyorum faydalı olmayı.
Ne güzel.
E bir de restoran hazırlığı yapıyoruz. Var bir hayalimiz, o hayali de gerçekleştireceğiz.
Ne güzel, ne güzel. Hepsini gerçek olsun.
Evet. Şimdi benim Esra ile bir helalleşmem lazım. Ben Esra'yı deprem bölgesine bile fırçaladım.
İşte böyle bilgisayarımız donduğu için
Vallahi yemek yetişmedi falan diye yani orada. E, hakkını helal et.
bu taramayı gerçekleştiriyoruz.
Yani söylemişimdir de gerçekten yani bu kadar fedakar bir insan gece sabah ikilere üçlere kadar ya orada çocuklara pasta falan yapmaya çalışıyordu yani. Şey kalbini anlatmak istiyorum yani. Bir de kalbi var. Hayvanlara yemek hazırlamaya çalışıyor. Gelmiş bana sadece sana altmış yetmiş kişiye çorba göndereceğiz diyor uğraşıyorum.
Bilgisayarımız Asus.
Gelmiş bir tane çocuğun doğum günü var, ne olur bana biraz un bulun falan.
Donma şikayetiyle bize geldi.
Oralarda o çocuğun kalbini kırmamak. Ee, gönülden birlikte kaldığımız süre içerisinde bir gün mızmızlan ya. Bir şeyle. Esra şurada yatacaksın diyoruz, orada yatıyor. Kütüphaneye git yat diyoruz. Arabanın içinde kalacaksın diyoruz. O kadar da çok güzel bir kalbi vardır. Biz de onun için alkışlıyoruz ve sana gönülden teşekkür ediyoruz. Bravo.
Evet, bir akademi e, hazırlığındasın. Biz de heyecanla bekliyoruz.
Bu ekrandan korkmayın, şu anda tarıyor.
Bugün de burada iki değerli öğrencimizden birinin son yemeği olacak aslında. Ama bu yemeği onlara göstereceksin. Çok önemli bir yemek.
Ne kadar tarandığı da hem şurada hem de şurada gösteriyor.
MasterChef'te yaptığın en önemli yemek diyebiliriz. Ee, önce yemeği alalım, sonra da o anı bu.
Bir de alalım.
Gelsin masası, siz kağıt kalem alın. Buraya davet ediyoruz.
Biz de gidelim.
Biz de inelim.
Ben şu final tabağını görmek istiyorum. Evet.
Esra abla hoş geldin. Merhaba.
Merhaba. Hoş geldin. Hoş bulduk.
Ben şu yüzde doksan tamamlanan yüzde doksan
Esra ablacığım.
Bu tabak
olduğunda videoyu tekrar başlatacağım.
değil mi? All Star şampiyonluğu tabağı.